Herkese selamlar değerli dostlar. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz ve otuz Eylül bültenini tek bir videoda değerlendireceğiz. yirmi dokuz Eylül gününden ve otuz Eylül gününden seçtiğim mücadeleler var. Dilerseniz şöyle rutin neler yaptık kısaca bahsedip maçlarımıza da geçelim değerli dostlar. yirmi yedi Eylül günü tüm seviyelerde full çektik. Gold Paket Telegram grubu üyelerimize kupon tavsiyemiz oldu. Totalde üç adet. Bunlar tamamı başarılı oldu ve WhatsApp grubumuzda paylaştığımız kupon tavsiyemiz, yüksek misli kupon tavsiyemiz de başarılı oldu. Yüksek misli kuponumuz Gold Paket'te Adana Demir Beşiktaş mücadelesinin iki buçuk gol üstü, Saint Gallen Young Boys karşılaşmasının karşılıklı gol varını almıştık. Bu başarılı oldu. Günün ideal kuponuydu Real Madrid Las Palmas mücadelesi dört buçuk altında maç sonu bir dedik, bir elli sekiz gibi. Güzel de bir oranı vardı. Yanına Servet Wittenhur'un karşılıklı golünü ekledik bir kırk sekiz oranıyla. Ee, yine bu da başarılı oldu. <clears throat> Bir de yurt dışı oynayanlar için e, her gün yurt dışı kuponlar da hazırlıyoruz biliyorsunuz. E, kupon önermiştik. E, bu da başarılı oldu. Adana Demir Beşiktaş mücadelesi, P S V Go Ahead Eagles, Real Madrid Las Palmas maçlarından oluşan üç maçtan oluşan bir kupon tavsiyemizdi. E, yurt dışı ana kuponumuz da başarılı oldu. Bunun dışında dediğim gibi WhatsApp özel grubumuzda paylaştığımız kupon tavsiyemiz, yüksek misli kupon tavsiyemiz de başarılı oldu. Günü full çekerek kapattık değerli dostlar. Ee, soranlar oluyor. Daha öncesinde WhatsApp grubu çok önceleri iptal etmiştik. Telegram'a geçmiştik. Ee, sonrasında WhatsApp grubumuzu aktif ettik. Bilmeyenleriniz var. Soruyorsunuz WhatsApp grubu yok mu? Veya e, WhatsApp paylaşımlarını buradan gönderdiğimizde WhatsApp grubu var mıydı gibi sorular geliyor. Evet, iki iki buçuk ay öncesinde aktif ettik. Hem Gold Paket, Telegram hem de WhatsApp grubumuz e, var arkadaşlar. Zaten Telegram'ı biliyorsunuz. Neyse maçımıza geçelim değerli dostlar. yirmi dokuz Eylül Cuma günüyle başlayalım. Ee, ilk mücadelem Yokohama Marinos Vissel Kobe'yi ağırlıyor. Ee, şampiyonluğu ilgilendiren bir karşılaşma. Ee, birinci ve ikinci sıradaki takımların mücadelesi. Her şeyden önce ben gollü bir karşılaşma bekliyorum. Genelde Yokohama Vissel Kobe maçları da gollü geçer.
E, mesela ortaya iki buçuk gol üstü sağlamcılar bu mücadelede deneyebilirler. E, ben burada biraz daha oran alayım dedim. E bir buçuk gol üstü dedim. Yokohama'nın, Yokohama Marinos'un evinde iki gol bulacağını düşünüyorum. bir elli gibi bir oranı var. E, dileyen dostlarımız e, kuponlarında yer verebilir. Geçtik diğer karşılaşmamıza. E, yirmi dokuz Eylül Cuma gününden Benfica Porto'yu ağırlıyor. E, zor bir maç olacak. Portekiz derbisi. E, tabii derbilerin favorisi olmaz. Ya her şeyden önce sıfır sıfır bitmeyeceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Hani bir bir veya taraflardan biri iki sıfır kazanabilir. iki üç gol bandına sıkışabileceğini düşünüyorum. Veya iki bir gibi. iki üç gol dedim. bir yetmiş altı gibi güzel de bir oranı var. iki üç gol bandında sıkışır diyorum bu mücadele. Oran bir yetmiş altı. Dileyen dostlarımız kuponlarında yer verebilir. Oynayacak arkadaşlara da şimdiden bol şans dilerim. Geçtik diğer mücadelemize, İspanya'ya gidiyoruz. Barcelona Sevilla'yı ağırlıyor. Ee, zor bir maç olacak. Barcelona çok formda. Burada zor da olsa bir Barcelona galibiyeti izleyebileceğimizi düşünüyorum ben. E, dört buçuk altında maç sonu bir dedim. bir elli sekiz gibi. İdeal, güzel bir oran var. E, benim buradaki tercihim Barcelona'nın kazanacağı ve beş gol çıkmayacağı yönünde bir ve dört buçuk gol altı oran bir elli sekiz. Geçtik Cumartesi gününe, otuz Eylül Cumartesi günüyle devam ediyoruz. Arkadaşlar buraya kadar izlediysek şöyle bir beğenilere yüklenirsek sevinirim. İlk karşılaşmam Almanya'dan bir mücadele. Heidenheim Union Berlin'i ağırlıyor. Heidenheim alt ligden çıktığından bu yana e, fena performans göstermiyor. Gol goller bulsa da mağlup oluyor. Attığından fazlasını yiyor. E, Union Berlin, o geçen seneki dominant takım Union Berlin'i izleyemiyoruz. Yine önde basıyor, yine önde bir şeyler yapmaya çalışıyor ama e, genelde e, goller yiyor bu nedenden ötürü. Hani burada ben Heidenheim'e karşı e, gol bul- bulacaklarını düşünüyorum. İki acil çıkış arayan, iki acil galibiyete ihtiyacı olan takımın mücadelesi. E, Heidenheim'de gol bulur diyorum. Union Berlin'den de gol goller bekliyorum. E, karşılıklı gol dedim. bir kırk yedi oranı var. E, dileyen dostlarımız kuponlarında yer verebilirler. Geçtik diğer mücadelemize, Almanya ile devam ediyoruz. Mainz Bayer Leverkusen'i ağırlıyor. Ee, Bayer Leverkusen'in performansını her hafta anlatıyoruz. Her hafta kuponlarımıza giren takım Bayer Leverkusen. Hatta geçen hafta değil mi? Heidenheim'le değerlendirdik. Ee, bir ve iki buçuk gol üstüne değerlendirdik. Yüksek misli kuponlarımızda değerlendirdik. YouTube kanalımızda değerlendirdik.
Tamamı başarılı oldu. Bu defa zor bir deplasmana gidecekler. Zor da olsa kazanacaklarını düşünüyorum. Hani Leverkusen'in iki golü yazılır. E, Mainz'den de gol izleyebiliriz. Abi, tercihim bunlar değil. Tercihim maç sonu iki bir kırk bir oranı var. E, yani toplamda da bir iki buçuk gol izletirler diyorum. iki buçuk gol üstü. E, burada ana tercih olarak sizlere maç sonu iki, alternatifte de iki buçuk gol üstünü önereceğim değerli dostlar. Geçtik diğer karşılaşmamıza. Rusya'ya gidiyoruz. C S K A Moskova Kaliningrad ağırlıyor. E, Rostov maçında C S K A Moskova'yı değerlendirdik. Karşılıklı golüne gittik. <laughs> üç üç berabere sonuçlandı hatta o mücadele. C S K A Moskova şu ana kadar e, yanılmıyorsam son beş maçında beş beraberlik, gollü beraberliklerle ayrıldı. E, önceki programda da anlattım. C S K A eski e, formunu yakalayamadı. Hani goller bulsa da kalesini kapatamıyor gole. E, bu, bu defa tam da dişine göre bir rakip. E, burada yine gollü bir karşılaşma bekliyorum. Bak C S K A Moskova'dan en az iki gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Güzel de bir oran verilmiş, hatta ev sahibi bir buçuk gol üstüne bir elli sekiz gibi bir oranı var değerli dostlar. Burada C S K'nın iki golünü aldım ben bir elli sekiz oranıyla veya alternatifte hiç taraf bahsine e, girmem <laughs> diyenler olursa da ortaya iki buçuk gol üstünü de sizlere önerebilirim. Benim buradaki ana tercihim C S K'nın bulacağı iki gol yönünde oran bir elli sekiz. Geçtik diğer mücadelemize, İspanya'ya gidiyoruz. Girona Real Madrid'i ağırlıyor. Şimdi geçen sene iyi bir performans sergiliyordu. Girona bu sene de ben beğeniyorum. İyi bir performans sergiliyor. Ee, şu ana kadar da yanılmıyorsam mağlubiyeti yok. Gayet de güzel gidiyor. Real Madrid ile oynayacaklar. Bence bu maç yani yer yer iki takım da tabii ki e, yani riskler alacak. Yer yer maç tıkanacaktır. Hani galip gelen taraf Real Madrid olmasını beklesem de bu tercihi riskli buldum. Ev bir buçuk gol altı diyeceğim. Değerli dostlar, bir otuz yedi gibi bir oranı var. Girona'dan bu maçta iki gol izlemeyeceğimizi düşünüyorum. Benim buradaki ana tercihim bir otuz yedi oranıyla ev bir buçuk gol altı yönünde. Geçtik diğer mücadelemize, Bundesliga'ya gidiyoruz. Leipzig Bayern Münih ağırlıyor. Hani kupa mücadelesinde Leipzig Bayern Münih üç sıfırla geçmişti. E, hatırlarsınız. Ya bu mücadele yine gol vaat ediyor mu? Ediyor bizlere. Ee, yani bu da iki buçuk gol üstü falan da değerlendirebilir. Tabii oran vermişse bakmadım. Ama ben bu doksan dakikada Bayern Münih'in iki golünü yazdım arkadaşlar. Hani iki ikiye de gitse, iki bir Bayern Münih'te kazansa veya iki sıfır Bayern Münih'te kazansa, burada aklımda bu skorlar var açıkçası. doksan dakikada bir Bayern Münih'ten iki gol izleyebileceğimizi düşünüyorum. bir kırk gibi ideal de bir oranı var. Benim tercihim Bayern Münih deplasman bir buçuk gol üstü yönünde oldu.
Ve son karşılaşmamız e, Hollanda'ya gidiyoruz. P S V Eindhoven Volendam'ı ağırlıyor. E, P S V Eindhoven'ı önceki haftada değerlendirdik. bir ve iki buçuk gol üstüne, hatta misli kuponlarımızda da değerlendirdik. YouTube kanalımızda da hemen hemen her hafta yer verdiğimiz bir takım. E, bu sezon <coughs> hatta hatırlarsınız Hollanda Ligi başladığında henüz birinci haftaydı. Ajax, Feyenoord, ben bunlardan bu sezon bir şey beklemiyorum. Bu sene benim şampiyonluk adayım P S V Eindhoven demiştim. Eski videolarımı izleyebilirsiniz. Çok farklı oynuyor. Gerçekten çok güzel oynuyor. Ben bu sene yineliyorum sözümü. Ne Feyenoord ne Ajax. Ben bu sene Hollanda'da şampiyonum P S V Eindhoven olmasını bekliyorum. Burada P S V Eindhoven'ın galibiyetine, ilk yarı birine, iki buçuk gol üstüne falan bir oran verilmemiş. İlk yarı birine hatta bakın bir on beş gibi bir oran verilmiş. E, tabii ki değerlendirmez. Hani burada ne, nasıl oran çıkarabiliriz? Ev her yarıyı kazanır. Mesela böyle bir seçenek var. bir kırk iki gibi bir oran verilmiş. Hani P S V'nin zaten gol bulup ilk yarıyı önde kapatabileceğini düşünüyorum. İkinci yarıda gol bulur. Maçı da alır diyorum. Yani her yarıyı kazanır. Burada bir kırk iki oranıyla e, elle tutulur. Tek oran olan maç e, seçenek bu. Ya bunun dışında dediğim gibi P S V galibiyeti ilk yarı bir falan pek de bir oran açılmamış. Bu yüzden e, ev her yarıyı kazanır tercihine gittim değerli dostlar. Evet değerli dostlar, yirmi dokuz ve otuz Eylül maçlarıyla karşınızda olduk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.